Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte <clears throat> her gün öyle bayağı bir bu büyük, büyük bir yer var. Böyle bu öyle doğdum. TNT falan aldım. Şimdi biz burayı bayağı bir dolduracağız. Böyle bölüm bölüm devam edeceğiz. Sonra işte patlatacağız. Hemen başlayalım. Fazla konuşmak zarardır. Başlamak daha mantıklı. Başladık. Bomba. Şöyle. Tabii mobilde bir tık zor oluyor. Bilgisayarda daha kolay oluyor oynaması hem Minecraft'ı. Ama bu da Pojav Launcher'da da bilgisayar gibi ama yine sonuçta mobil gibi kullanıyorsun yani. Şöyle yerleştirelim. Şöyle hop. Şöyle hemen devam edelim. Allahu Ekber. Azıcık aşağı inelim asla. Tamam. Tamam, böyle güzel. Yerleştir. Devam edelim arkadaşlar. Ses cidden kötü çıkmış olabilir. Çıktıysa sizden çok özür dilerim. Bayağı bir yaptık bu arada. Yani bayağı bir dedim, aslında bu az bile yani. Bunu bölüm bölüm yapacağız ve daha da çok olacak. Yani. Evet. Devam, devam, devam. Ve bunun köylüsünü de çekebilirim böyle. Yaratıcıdan düz dünya açarım. Orada da köy bulup YouTuber'ların yaptığı gibi yapabilirim belki. Büyük YouTuber'ların yaptığı gibi yani. Böyle bu kanala da değişik bir video atmış olurum. Yani. Öyle.
Şöyle. Şuraya da koyalım. Şu anda şöyle şu kadar bir şey yaptık. Yine de güzel oldu şimdilik yani yeni başladığımız için. Yani yeni başladık. Yeni başlamamıza rağmen güzel oldu yani. 3 dakikada şu an bunu yaptık. 5 dakikada değişir bütün işler. Şöyle hemen koyalım. 5 dakikada Allah. <clears throat> Şöyle koyalım. Şimdilik bakın. Şöyle şu boşlukları doldurmaya çalışacağım. Şöyle. Şöyle biraz da boşluk var. Ve sonra da şu alt yerlerden böyle geliyor, geliyor, geliyor. Şöyle devam. Bakın şöyle. Şöyle. Devam. Sonra da buraya geliyoruz. Belki anneannemdeyiz ya biz şu an. Belki kuzenlerim aşağıya inebilir. Ses çıkarabilirler. O yüzden sizden çok özür dilerim bakın. Çok. Şöyle. Buraya, buraya. Şöyle. Biraz öyle koydum olsun. 5 dakikada değişmez bütün işler. Bom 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 bom. Bayağı bir oldu şimdilik. Şöyle gösterdiğim gibi yapmaya çalışabilirim. Bu birinci bölüm daha. Ama tabi izlemeyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Atarsanız çok güzel olur. Abone olursanız çok güzel olur. Like atarsanız da çok mükemmel bir şey olur yani. Şimdi bakın bu alan cidden büyük. Şöyle. Şöyle biraz sallıyorum şunu. Tamam. Şöyle koyalım. Bir baktım da.
Şöyle. Buraya da koyalım. Şöyle. Devam edelim. 5 dakika. Şimdiden şu üstü kapatıyorum arkadaşlar, çünkü sıkıntı yaşamayalım. Burayı ilk kapattık. Hemen böyle koymaya devam ki. Telefondan oynadığı için elim mikrofona değince ses çıkabilir. Ondan yani size çok özür dilerim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bunları da koyalım. Ne yapayım ben doğum ya. Arkadaşlar devam edelim. Şöyle. Şuraya da koyalım. Yeter herhalde sonra. Hiçbir gerek yok aynen. 5 dakika daha. Dun dun. Time set day.
Böyle bakın bayağı bir yaptık şimdilik. Bir daha da şöyle birazcık da var bakın. Şöyle başlangıç. Şöyle gidiyoruz. Bu kadar. Ama şimdilik güzel. <coughs> Elhamdülillah. Evet. Arkadaşlar devam edelim. Her like için de koyarım. Ama bilmiyorum. Mesela şöyle azaldı burası da. Şöyle şuraya geldik artık. Yani bayağı bir az kaldığını anlayabiliyoruz. Yani bayağı dediğim az kaldığını anlayabiliyoruz yani. Şuraya bakalım. Evet arkadaşlar, devam devam devam. Ateş ettim. Evet. TNT. Oyunum donabilir. O yüzden ben direkt diğer odaya gideceğim çünkü telefon patlayabilir yani. Ya, abarttım da yani. Telefon cidden bayağı bir donar yani. Şöyle. Çok değil ama belki az kalmış. Yani az ama ortalama diyelim. Yarısını yaptık mı yapmadık daha. Şöyle. Yok arkadaşlar, bu ilk sadece alt tarafı yapacağız. Bir de üst tarafı var. <clears throat> Yani.
Şöyle su tarafına geldik. Tabii ki bayağı bir yer patlamayabilir çünkü dışı suyla kaplı olduğu için adanın. Orada sürüm 1.12.2. Ben bu sürümü çok sevdiğim için bunu oynayacağım. Ama şurayı da koyalım. Bakın şurayı da koyabiliriz. Sonuçta burası aşağıda yani. Yüksek taraf değil. Şöyle buraları da koyalım. Oyun dondu da bir an. <clears throat> Evet. Şöyle geldik. Şöyle devam. Şimdi buralarda biraz daha küçük olduğu için daha hızlı tamamlanıyor. 13 dakika oldu ve 13 dakikaya göre bence güzel oldu yani. Yani hatta 14 de diyebiliriz çünkü 13 dakika 50 saniye. O yüzden ben 14 diyorum. Yani 14 dakikaya göre çok da güzel oldu. Ya Creeper niye geldin buraya ya? Gider misin kardeşim? Kardeş git git. Hı. Oyun dondu bir tık orada. Hı. Şöyle şöyle. Devam edelim. Ya Survival Langer'da zoom atma yok herhalde ya. Galiba yok bu arada. Böyle büyüdü burası böyle. Sonra küçüldü. Şöyle şöyle. Sonra böyle. Şu iki taraf. İki taraf derken de işte şuradan böyle geleceğim. Şöyle aşağıdan. Bakın buradan da böyle geliyor. Şöyle alt aşağıdan. Tabii ki üst tarafı da yapacağız. Yani. Akatsuki.
Tın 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 tın. Akatsuki Konan, Itachi, Deidara, Kaku, Pain. Tabii çok bilmiyorum. Akatsuki biliyorum da içindekilerin isimlerini çok bilmiyorum. Şöyle koyduk. Bir dakika. TNT, TNT, TNT. Ya TNT yazısını görmekten artık. Ya şu domuzu pembe koyun zannettim ya. Değerli ya baya. Mesela bazı Apernix bazı videolarında direkt doğuyor sanki. Bence köyde doğmuyor, kendi geliyor ama çünkü her videoda mı köy bulunabilir? Yok. Her videoda şansı olmaz. Mesela Survival'larda. O yüzden ben çok da inanmıyorum ona. O tür tarafa ama tabii ki de o adamı seviyorum yani. Apernix, Mert abiyi seviyorum. Apernix diye bir kanal var ya işte Minecraft. İşte o video, onun ismi Mert diyebiliyorsunuz. Ben onu seviyorum yani. Akatsuki yani. İnşallah atmaz ama ya arkadaşlar. Beni. Düşünsene atıyor, tam patlatıyoruz. Oyundan atıyor. Ama dünyayı yok halde görüyoruz yani yaptığımız adı. Bu yaptığımız adayı bitirdiğimde yarın ya da akşam bu videoyu çekeceğim yani. Şöyle bir daha slash time set day. Alıştım artık yazmaya ya.
Bir de hiç akşam olmasa var ya dünya. Çok güzel olur. Şöyle. Cidden az kaldı. Bilerek öyle kırıyorum ben. Neyse ya. Şunu da kır. Şuradan dur bir dakika, hemen mouse kapat, şöyle yap. Tamam, aç. Aç mouse. Tamam, açtım. Değil mi? Yok, daha açmadım. Şunu da açtım. Ta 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 ta. Kesmiyorum. Evet arkadaşlar, devam. Şöyle. Böyle. Evet. Arkadaşlar ben bu yeri bitirene kadar hiç konuşmayacağım ya da konuşabilirim, bilmiyorum. Dalınca hıp hızlı gidiyor, yapabiliyorum, o yüzden öyle.
Arkadaşlar bakın şurada TNT'ler gözüküyor bakın. Orada bitiyor ve çok yaklaştık. Bunu söyleyeyim yani. Hatta sadece bu alt tarafı yapacağım. Sonra köye geçeriz yani. Bu videoda değil ama. Bir like gelirse direkt. Sadece bir like istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Ve arkadaşlar bitmek üzere. Sadece alt tarafı yapıyorum bu videoda. Yani başka da yapmayacağım bakın. Şöyle gidelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir uğraştım. Şöyle. Bir de videoda şunu sormuş olabilirsiniz. Bakın az kaldı galiba. Evet bakın şu yeri neden yaptınız diye. Çünkü şöyle giderken bu TNT koyuyoruz ya arkadaşlar. Eşit gidiyor o yüzden. İşte babam bom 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 ve bitti. Yaktım. Bas. Hayır. Bas bas bas. Aha, gidiyor vallahi temiz. Vallahi bastım tamam. Yaklaşınca patlamaya devam ediyor. Nasıl geldim. Canavar avcısı. Allah Allah. Şurası patlamadı. Patlıyor patlıyor patlıyor. Şurayı da patlatalım. Ha, patladı. Ama kaç tane demir çıktı? Şöyle. Bakın ada yok oldu neredeyse. Gördüğünüz gibi. Neredeyse ada yok oldu. Gördüğünüz gibi. Orada burada bir şey yok yani. Yok koysanız da siyah gözüküyor. Biliyorum bir şeyler oluyor yani. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Çok güzel oldu. Çok da iyi patladı. Neyse videom bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.